Merhaba Tuna Bey.
Merhaba Işıl Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Tuna Bey, benim çok fazla vaktim yok. Bu yüzden ben hemen konuya geçmek istiyorum. Sizi de çok fazla tutmak istemiyorum.
Tabii şey yapalım, kahve, kahve.
Biz toplantımıza geçelim. Garson gelince kahvelerimizi söyleriz.
Tamam, o zaman öyle yapalım.
Biz reklam kampanyamız için bu iki yüzü düşündük. Ama tabii sizin fikirleriniz de bizim için çok önemli. Bunu da belirtmek isterim.
Yok. Çok güzel düşünmüşsünüz.
Aynı fikirde olmamıza çok sevindim. Sabahki toplantıda bambaşka şeyler konuşunca bizim gözümüz korkmuştu biraz açıkçası. Ajans ve markanın aynı dili konuşması çok önemli biliyorsunuz.
Tabii. Yani aynı dili konuşmak çok gerçekten aynı dil olduğu zaman daha iyi oldu. Bir şey yer misiniz bu arada? İster misiniz dilli kaşarlı? Kaşarı çift koyuyorlar.
Teşekkür ederim Tuna Bey. Siz alalı olmuşsunuz. Sizin ateşiniz mi var?
Çok güzel kokuyor. Allah'ım bu nasıl koku? Ay gidemem ben, gelemem ben.
Ben kötü mü kokuyorum?
Olur mu canım öyle şey? Ne alakası var? O yani şeyden o. Ben alerjim var da benim. Parfüme. Parfüm alerjisi var. Böyle baharatlı parfümler olduğu zaman şu kimyon. Kimyonda bir kimyon mu var şeyde?
Yani kimyonu bilmiyorum ama evet baharatlı, burnunuz bayağı keskinmiş.
Köfte de severim de böyle şeyde olunca böyle. <laughs> Ama çok yani güzel bir parfüm. Yani kokusu olarak baharat alerjisi.
Teşekkür ederim.
Ben ondan.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Biz senaryoda ufak bir değişiklik yapmak istiyoruz Tuna Bey.
Siz nasıl isterseniz.
İlk başta konuştuğumuz reklam filminde kadın ve erkek arkadaştı.
Evet.
Ama biz onları direkt birbirlerine aşık yapalım diyoruz.
Tamam.
Böyle birbirlerine bakınca gözlerin içi parlamalı. Biz o aşkı onlarda hissetmeliyiz. Bize aşk vaat etmeliler. Biz çikolatayı aşkla ilişkilendirmek istiyoruz.
Olur. Zaten çikolata demek aşk demek. Onu diyorsunuz yani.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Evet.
Şimdi diyeceksiniz ki çoğu çikolata filminde aşıkları oynatıyorlar zaten. Ama biz birlikte düşünürsek fark yaratabiliriz diye düşünüyorum.
Tabii canım. Zaten şimdi çikolata kendi içinde aşk var. Yani aşklı bir şey. Yani böyle aşk düşünün. Çikolata zaten yani aşkın içinde var. Yani o açıdan diyorum. Böyle bir parçalı çikolatalı aşklar gibi. Çikolatalı sandviç sever misiniz? Burada müthiş yapıyorlar. Size söyleyeyim bir tane çikolata. Çok harika.
Teşekkür ederim.
Bir tek burada var. Sandviçin içinde çikolata. Müthiş.
Çok teşekkür ederim.
Çift kaşar, çift çikolatalı ister misiniz bir tane?
Teşekkürler Tuna Bey, alemsiniz gerçekten. Neyse konumuza dönelim.
Şimdi hayal edin lütfen. Sizin bize sunduğunuz hikayede biz bu şekilde başlıyorduk. Elinizi verin lütfen. Biz bunu istemiyoruz.
Böyle başlamasın mı?
Böyle başlamasın. Kesinlikle bu değil.
Olur.
Daha samimi, daha sıcak. Tekrar elinizi verin bana lütfen. Oyuncu böyle elini tutar, işte koklar, öper, yanaklarına koyar. Hani daha samimi, daha sıcak. Aşkı görmeliyiz onların gözlerinde.
Gelemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.